Hoş geldin.
O kolye on beş lira canım.
Nasıl?
İlgi var ablacığım. Milletin şimdi maddi durumları düşük oluyor. Yani geliyor burada ikinci el de var, sıfır da var, her şey var. Bizim bu ayakkabılarımız hepsi sıfırdır. İkinci el gibi gözüküyor ama sıfırdır. Bakın biz bunları yirmi liradan satıyoruz. Herkesin ihtiyacına göre, bütçesine göre eşya var burada. Herkes istediğini bulabiliyor bu hayat şartlarında.
Ee, yaklaşık bir yıldır buradayız. Antika eşya satıyoruz. Ee, eşim de çeyizlik malzemeler satıyor. Peki. İlgi normal. İlgi çok ama e, vatandaş biraz ekonomik olarak sıkıntıda olduğu için yani eskisi gibi değil. Mesela iki sene önceki gibi değil. Bakır ürünler var, e, pirinç ürünler var, cam ürünler var, gaz lambaları var, tesbihler var.
Ee, kanaviç, kanaviçeler var. Ee, burada yazmalar var. Ee, iğne oyası yazmalarımız var. Burada danteller var. Yine kanaviçeler var. İkinci el giyim eşyaları var.
Merhabalar, ben Ali Kocabaş. Cumartesi günleri antika tezgahımızla sizlerle birlikteyiz. Ee, buralarda eski dönem retro, vintage, nostaljik, daktilo, telefon, gaz lambası, eski dergiler, eski radyolar, fenerler, eskiye dair ne varsa cumartesi günleri tezgahlarımızda antika sevenlerle buluşturuyoruz. İlgi var. İlgi şöyle, e, bu işin meraklıları var. Meraklılar e, sabah erken saatlerde burada oluyorlar. Ama diğer gezmeye gelen, bu işe ilgisi olanlar gün içinde tezgahlarımıza geliyorlar. Bizlerle beraber oluyorlar. Hem sohbet hem muhabbet, eskiyi anıyoruz. Beraber bu şekilde vakit geçiriyoruz yani.
Na, nazik yani.